Doruk, ne yapıyorsun sen burada?
Seni görmeye geldim. Yoksa sen beni görmeden gidebileceğini falan mı sandın?
Sen bizim gideceğimizi nereden biliyorsun?
Bilirim. Ama bilmediğim tek bir şey var ki onun cevabı da sende. Arabayla ulaşabileceğim bir yere mi gidiyorsunuz? Ne olur evet de bana Allah. Hadi evet de bana. Nereye gidiyorsunuz?
Adıyaman'a.
Ne? Adıyaman mı? Çok uzak değil mi orası ya? Yani arabayla kaç saat sürer?
on sekiz saat falan galiba.
Ne? on sekiz saat mi? Oh. O zaman uçak korkumuzu yeneceğiz. Yapacak bir şey yok.
Anlamadım.
Evet, anlamadın. Çünkü ben sana bir türlü açılamadım. Eğer bu İstanbul'dan gitme işi olmasaydı senden hoşlandığımı söyleyecektim. Tabii böyle öküz gibi dan diye söylemeyecektim. Belki seni bir yere götürürdüm. Romantik bir şeyler ayarlardım. Beraber yemek yerdik. Tabii bunlar değil de başka şeyler etkilerdi seni, biliyorum. Biraz tanıyorum artık seni. O yüzden de sanırım önce iyi bir adam olmaya çalışırdım. O zaman belki bir şansım olurdu. Olurdu değil mi?
Sen bana çıkma teklifi falan mı ediyorsun şu an?
Evet. Biliyorum başta kötü şeyler yaşandı. Ama ben her şeyi telafi edeceğim. Abinle Ömer de sever beni. Ufaklığın kalbini zaten kazanırım. Çocuklar sever beni. Yaptığım bütün pislikler için de özür dilerim. Kısacası sen ne istersen yaparım.
Doruk, ben gidiyorum.
Evet, gidiyorsun. Maalesef gidiyorsun ya. Gitme. Gitmesen olmaz mı? Anladım, peki tamam. Üzülmüyoruz buna.
Uzak mesafe ilişkisi yürütürüz biz de. He? Zaten üniversiteyi kazanmamıza şurada bir yıl kaldı. Ya sen nereleri yazarsın mesela? Ankara geçiyor mu aklından? Bence Ankara güzel. Bence Ankara çok güzel. Orada okuruz birlikte ha? Olmaz mı?
Dur, bizim çok büyük sıkıntılarımız var. Yani böyle şeyler bana çok uzak.
Niye? Şarkı söylemeyi sevmiyor muyuz biz? Aşık olmak da öyle bir şeydi hani. Sen söylemiştin. Çok mutlu ederim ben seni. Bu kadar hüzünlü olmazsın belki. Belki daha fazla gülersin. Çok güzel oluruz ikimiz. Gerçekten. Hiçbir şansımız yok. Tamam tamam ağlama. Ağlama. Ayrılmıyoruz biz. Ağlama. Daha yeni başlıyoruz tamam mı? Öyle düşün. Bak neden gidiyorsunuz? Kime gidiyorsunuz? Orada ne yapacaksınız? Bunların hiçbirini şimdi sormayacağım. Ama bil ki sürekli arayacağım seni. Bunları konuşacak çok vaktimiz olacak tamam? Anlaştık mı? Şimdi bırakayım mı gideceğin yere?
Çok sağ olun. Abimle Ömer bekliyor ileride. Yürürüm.
Peki tamam.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Tabii şimdilik. İlk ders sınıfta mı laboratuvarda mı?
Bilmiyorum ki, bakayım bir programı. Aa.
Siye?
Gitmemişler.
Kim nereye gitmemiş?
Ya Asiyeler Adıyaman'a gideceklerdi ama gitmemişler işte. O yüzden mi ayrıldı Kadir benden? Siz ayrıldınız mı?
Good morning gençler.
Good morning tabii ya. Good morning tabii be.
Doruk'un kafasına saksı falan mı düşmüş? Annem bile beni görünce bu kadar mutlu olmuyor.
Sınıfta görüşürüz kızlar, geliyorum ben.
Görüşürüz.
Ya unuttum, benim kütüphaneden kitap almam lazım. Hemen alayım geleyim.
Tamam, sınıftayız biz.
Gel benimle.
Doruk ne yapıyorsun?
Hayal mi gerçek mi anlamaya çalışıyorum. Gitmediğinize inanamıyorum ya, inanamıyorum.
Uçağa binmek zorunda kalmayacaksın.
Eh, orası da ayrı bir mutluluk sebebi tabii. Ya ben sarılacağım sana. Yani sarılabilir miyim? Biz en son sevgili olmuştuk değil mi? Çünkü öyle hatırlıyorum ben. Böyle bir ilanı aşk durumları falan olmuştu sanki. Olmadık mı yoksa? Nerede hata yaptım yine? Paldır küldür oldu değil mi ya? Aceleye geldi, sen ondan hoşlanmadın. Geri zekalıyım ben ya. Ama sorun değil. Ne yapalım biliyor musun? Bu akşam yemeğe çıkalım, ben orada duygularımı yeniden anlatacağım sana, ha?
Doruk mesele bu değil.
Mesele ne?
Ben seni hala tam tanımıyorum ve güvenemiyorum.
Asiye ben iyi biriyim. Değil miyim?
Hatırlıyor musun? İlk konuştuğumuzda ödev yapmıştık. İyilik saçma bir şey demiştin. Hatta iyiler hep bu yüzden kaybediyormuş. Öyle demiştin yani.
Ya ben onu sana cool gözükmek için söylemişimdir. Yani hava atmak için falan yapmışımdır. Gerçekten öyle ya. Sen benim ne kötülüğümü gördün ki?
Doruk bir sürü şey yaptı yani, sayayım mı şimdi?
Haklısın ya. Okula ilk geldiğinizde biraz abarttım değil mi? Yüklendim size. Üstünüze geldim.
Yani.
Olsun. Değişirim. Hatta şu andan itibaren değişmeye başlıyorum. Şu andan itibaren sen dahil herkese değiştiğimi göstereceğim. Söz veriyorum sana. O zaman bana güvenir misin? Allah. Ah! Dakika bir. Başımıza gelene bak.
Pardon Doruk abi.
Canın acıdı mı kardeşim? İyi misin?
Yok abi acımadı.
Anladım. Şunları toplayalım da millet üstüne basmadan. Al bakalım. Bundan sonra koridorda koşarken daha dikkatli ol, tamam mı canım kardeşim? Heh?
Tamam abi.
Değişim başladı. Yeni versiyon Doruk Atakul yükleniyor. Aa, bugün nasılsın Aybike? İyisin belli ki. Görüşürüz. Ben de boş bir adam değilimdir yalnız ha. Zekiyimdir yani. Niye gülüyorsun? Aptal mıyım?
Sence sen aptal olsan ben senden hoşlanır mıyım?
Uçak mı?
Doruk.
Ya uçak geçti, duyamadım.
Doruk duydun.
Of ya, ben şu hoşlanıyorum kısmını bir dolu dolu duyamadım arkadaş ya.
Şöyle geçelim mi?
Geçelim bakalım. Değiştir sen lafı yine. Evet ya, doğru ya, pardon, evet. Kurallar, haklısın. Özür dilerim. Peki. Kurallar ne der, ben öğrenebilir miyim?
Nasıl yani?
Şimdi mutlaka kitap okunmalı. İyi bir adam olunacak, o zaten cepte. El ele tutuşmak serbest ama sarılmak yasak. Hadi ya. Okul zamanlar geçti yalnız güzelim. Artık sevgilimsin benim.
Doruk yapma. Doruk.
Sarılacağım sana tabii ki sarılacağım.
Doruk tamam dur.
<laughs>
Doruk.
Peki. Benden hoşlandığını ilk defa ne zaman fark ettin? Al sar bunu boynuna. Üşütürsen sesin kısılır. Ne yaptı bu şimdi?
Bilmiyorum Ömer, boş ver.
Nasıl ya? Sen o gün suratıma bile bakmamıştın benim, konuşmamıştın bile benimle. Verdiğim atkıyı da sıranın altına sokuşturmuştun. Asiye hiç gülme, çok iyi eziklemiştin beni, hatırlıyorum.
Sen ne zaman anladın benden hoşlandığını?
Ben...
Sensiz zavallı, terbiyesiz. Lafını bil.
Uuu, Asiye!
Ne? Nasıl o gün ne kadar kötü davranmışım bana, iğrenç şeyler söylemiştin.
Evet ama içimden de vay be, sıkı kız demiştim. Cesur ve cool. Yeniden Doruk Atakulu. Bayağı camın önünde oturup okula gelmeni bekledim. Bu da kayıtlara geçsin lütfen.
Günaydın.
İşte şimdi günaydın. Hadi gel benimle.
Ne oldu?
Abine yakalanmayı olaydan saymıyor muyuz? Hadi. Evet. Ne dedi abin? Kızdı mı? Yani ben biraz endişelendim aslında. Sana laf eder falan diye. E sende telefon da yok. Arayamadım. Kurdum durdum bütün gece uyku tutmadı.
Ne alaka? Sen benim abimi öyle geri kafalı cahil biri zannediyorsun galiba.
Yok ya, o anlamda demedim. Yani kapıya kadar gelmişim. Elimde çiçek, hediyeler falan. Gördü hepsini. Pek hoşlanmıyor ya benden. Ben öyle tahmin ediyorum yani.
Yani evet, senden pek hoşlandığı söylenemez.
Ben bu imajımı nasıl düzelteceğim acaba? Yani böyle bir yardım kuruluşunda düzenli falan görev alsam. E ne konuştunuz anlatsana.
Doruk'a güveniyor musun diye sordu.
Aha. Sen ne dedin peki?
Hayır dedim.
Hadi ya. Peki tamam. Abi kardeş aynı fikirdesiniz yani. Ben daha fazla rahatsızlık vermeyeyim o zaman.
Sonra Doruk'tan hoşlanıyor musun diye sordu. Ben de evet hoşlanıyorum dedim.
Ne dedin, ne dedin?
Duydun.
Hayır duymadım. Uçak geçti.
Gayet duydun Doruk.
Bir daha söyleyeceksin yoksa bırakmam seni.
Hayır.
Duymadım. Duymadım. Bir daha söyleyeceksin.
Hayır. Doruk.
Bir daha söyleyeceksin.
Doruk duydun. Ha, tamam yapma. Duydun işte.
Oo, arkadaşlar bölüyoruz galiba.
Evet, çıkar mısınız?
Vay be. Yüzsüzlükte zirve. Ee, ne yapıyorsunuz bakalım siz?
Neden sordun harika? Yasak mı var?
İki kişi özel olarak konuşamıyor mu bu okulda?
Ben çıkıyorum Doruk.
Hamburgerler geldi. Buyurun arkadaşlar. Teşekkürler. Rica ederim. Afiyet olsun. Evet, başka bir isteğiniz?
Var. Telefon numara.
Ee, şey, o biraz zor. Şöyle ki, benim sevdiğim bir kız var. Biraz cadıdır kendisi. Ya bir afra, bir tafra, bir kapris çok uğraştırıyor beni. O yüzden eğer size telefon numaramı verirsem beni kesin öldürür. Ama bense fazlasıyla gencim, e, çok da yakışıklıyım. O yüzden inan bana böyle bir sebepten ölmek istemem. Afiyet olsun, teşekkür ederim.
Vay. Demek sevgilin var ha? Kim bu şanslı kız? Okuldan mı yoksa?
Ha, aynen. Okuldan. Aslında Asiye de gayet yakından tanırdı ya kendisine.
Ee, Doruk ben tezgahı falan da temizledim. Sen de çöpleri at istersen.
Aa, ama bak burada sevdiğim kız hakkında konuşuyorduk.
Doruk çöpler.
Cadısın işte, cadısın.
Doruk, e, sen çıkabilirsin bu arada.
Olur, ben çıkayım. Asiye?
Yok, biz beraber kapatırız.
Sebep?
E, aynı yerde oturuyoruz çünkü. Eve beraber döneriz diye konuştuk.
Anlıyorum.
Pardon, portakal suyu alabilir miyim?
Tabii hemen geliyor.
Eve giderken seni ben bırakırım. Arabada müzik dinleriz falan gibi hayallerim vardı. Gitsin başka bir yerde otursun ya. Taşınsın, hayret bir şey.
Ya Doruk lütfen. Ben burada çalışıyorum. Bir de Selim de bütün özelimi falan bilsin istemiyorum yani.
Özelim derken? Ha tamam o zaman ya. İ- iyiymiş bu. Tabii ki.
Doruk ne yapıyorsun?
Anca bu gazla gidebilirdim, kusura bakma. Kolay gelsin.
Ne yapacağız şimdi prensesim? Yani işten çıkana kadar bekleyeyim mi seni, biraz gezeriz?
Benim bir işim yok artık Doruk.
Nasıl bir işim yok artık? Selim'le ben kavga ettim. Seninle ne alakası var?
Ya benden hoşlanıyormuş yani. Ben bu durumda orada nasıl, nasıl çalışayım yani çalışamam ki.
İşte bu ya. Güzeller güzeli prensesim benim. Yani o adam seni rahatsız eder, sana sarkıntılık eder falan diye endişelendin değil mi? Yani artık sonuçta senin bir ilişkin var. Var değil mi?
Doruk sen neden taktın buna böyle? Sürekli barıştık mı, sevgili miyiz aynı soruyu soruyorsun.
Çünkü senin için ne ifade ediyorum merak ediyorum. Ya bir ümit veriyorsun bana. Ondan sonra tersliyorsun. Duygularımla oynuyorsun ya resmen. Allah'ım ne diyorum ben şu an, ne yapıyorum ya?
Anlamadım. Ne yapıyorsun?
Ya ne bileyim, normalde bu lafları bana hep kızlar söyler. Şimdi ben sana söylüyorum. İyice kılıbık kıytırık bir adam oldum ben böyle. Ne oldum ya? Asiye gülme sen de bak. Bak gülüyorsun ha.
Ya tamam. Tamam barıştık, sevgiliyiz.
Of be! İşte bu ya nihayet. Ne inat ettin sen be ha? Bir şey soracağım şimdi sana. Hemen eve gitmen şart mı? Biraz gezebilir miyiz?
Bir kuyumcuya uğrayacağım. Sonra evet.
Kuyumcuda ne işin var ki?
Bir şey satacağım. Kirayı ödememiz lazım da.
Anlıyorum. Ee, şey, sana para vereyim desem hiç bitmeyen bir tartışma çıkma ihtimali.
Çok yüksek.
Okey.
Biraz acele edelim mi? Eve de uğramam lazım.
Edelim tabii prensesim ya. Ben şu güzeller güzeli elleri bir alayım. Bak nasıl gazlıyorum. Koş.
Asiye. Merhaba. Biraz konuşabilir miyiz?
Olur.
Ya ben duraktayım o zaman.
Tamam.
Asiye bak, ben babam adına tekrar özür dilerim senden. Ben senin hiçbir şey için üzülmeni istemiyorum. Bak cidden ben sana çok değer veriyorum. Benim için çok özelsin.
Sağ ol. Sen de benim için değerli bir arkadaşsın.
Bak ben aslında buraya seninle iş konuşmaya geldim. Yani yerini hala kimseye almadım. İstersen hala kafede çalışabilirsin.
Yok, istemiyorum kafede çalışmak olmaz.
Neden? Senden hoşlandığımı söyledim diye mi? Bak ben sana asla zarar vermem. Hem sen bir adım atmadan da bir şey yapmam.
Selim ne adımı ya, ne diyorsun? Ben seni bir abi, bir arkadaş olarak görüyorum.
Allah'ım yarabbim, bu herifin ne işi var burada ya? Hayırdır Selim? Ziyaretinin sebebi?
Doruk tamam, bir sorun yok. Biz konuştuk bitti zaten.
Tamam işte Asiye. Ben de onu soruyorum. Ne konuştunuz Selim'ciğim?
Ya sen ne akla bu kızdan hesap soruyorsun?
Ben. Asiye'den hesap sormak.
Birincisi, eğer Asiye'den hesap sorarsan benim canımı okur. Hiç sevmez böyle maço tipleri. İkincisi, ben sevgilime böyle bir terbiyesizliği asla yapmam.
Cidden buna mı aşıksın ya? Ya bu yüzden mi istemiyorsun beni?
Yalnız oğlum böyle istemek falan bunlar nasıl kelimeler ya? Ha? Bir kendine gel istersen.
Evet aşığım Doruk'a. Çok aşığım. Biz birbirimizi çok seviyoruz.
Öyle mi Asiye? Bu şımarık züppe velet seni asla mutlu edemeyecek biliyorsun değil mi?
Oğlum ben seni kaç kere daha yoracağım ha?
Doruk, Doruk tamam bırak.
Dayak mı istiyorsun sen?
Sorun istemiyorum. Ya Selim sen de gider misin artık? Bak beni rahatsız ediyorsun.
Tamam. Gidiyorum. Ben sadece son bir şansım var mı onu anlamak istemiştim.
Bak bak, bak şimdi.
Hoşça kal Asiye.
Bak şimdi, bak bak. Görüyor musun? Hala şans diyor bak. Geri zekalı Selim. Sen de müsaade etmedin ki ben şunu bir döveyim.
Ya Selim iyi biri aslında. Ne saçma sapan hareketler yapıyor anlamadım ya.
İyi mi iyi değil Asiye. Senden beklentisi var belli ki. İyilik karşılık beklemeden yapılır. Yalnız bak ağzımdan çıkan lafları duyuyor musun ya? Ben şu iyi adam olma meselesini çözdüm galiba ha. Sen bu arada az önce aşığım mı dedin?
Evet dedim.
Bir daha desene, duymadım.
Duydun.
Duymadım. Uçak geçti.
Yemezler. Doruk, duydun.
Ama sen hep böyle yapıyorsun ben. Pilotlara küskünüm ya. Tam iki güzel kelime ediyoruz hep bir uçak. Hadi uçak olmadı bak yol trafik var ya araba geçiyor duymuyorum kızım. Niye inanmıyorsun ya? Elini ver bana.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.